Kardeşlerim selamünaleyküm agalarım, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Abi umarım ki iyisinizdir. Umarım hobiniz muhteşem gidiyordur, mük gidiyordur kardeşim. Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar gerçekten videoları artık yetiştirmekte zorluk çekiyorum. Her gün her gün her gün video. Artık ne stok kaldı ne bir şey kaldı. Çekiyorum, yüklüyorum, çekiyorum, yüklüyorum derken sizlere video yetiştirmeye çalışıyoruz. Bundan bir önceki videomuz un kurdu videosuydu. Ciklet balıklarının üretim videosuydu. Abi un kurdunu kesinlikle almanızı size tavsiye ediyorum. Zaten gördünüz, ben kendi balıklarıma da veriyorum. Abi ihmal etmeyin. Özellikle ciklet besleyenler, özellikle Japon besleyenler. Arkadaşlar lepistes besliyorsanız onlar da kurdu kesip verebilirsiniz. Canlıda koku olmuyor. Ondan sonra tırmanma, eve kaçma gibi bir şeyleri yok. Abi konu aslında bu değildi ama nerelere nerelere gitti ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzda hiç görmediğiniz bir Japon. Gerçekten mükemmel ötesi bir Japon. Ben daha evvel beslememiştim. Getirdim. Şimdi size otobüsle bunun kargosunu da yaparım, bilginiz olsun. Arkadaşlar lütfen videomuza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çünkü gerçekten zor bela yetiştiriyorum. Arkadaşlar sizin o yorumlarınız, like'larınız beni teşvik ediyor. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi sizlere o balığı göstermek istiyorum. Abi bu Japon gerçekten çok ilginç. Aramızda cikletçiler var. Ciklet göstereceğim, sıkıntı yok. Ama arkadaşlar şu balığa bir bakar mısınız? Nasıl ama? Yakın çekimden göstereceğim. Arkadaşlar kese göz diyorlar. Ondan sonra balon göz diyorlar. Değişik bir Japon. Abi like'ı hak ediyor. İlginç balıklar getirmeye devam ediyorum. Arkadaşlar şu anda kış ayındayız. Yazın buraları yenileyeceğim. Bilginiz olsun. Akvaryumlara özel bir oda olacak burada. Akvaryumlarımı sıfırlayacağım. Ondan sonra setlerimi sıfırlayacağım. Sizlerden tek isteğim abi like ve yoruma abanın. Şu balık işini daha da coşturalım. Haberiniz olsun. Abi getirdiğim şu Japon'a bir bakar mısınız? Yalnız siz bunun içinin nasıl olduğunu tahmin ediyorsunuz? Yani nasıl söyleyeyim size, içinde sizce hava mı var yoksa jel gibi bir sıvı mı var? Mesela yunuslarda orasında yağ tabakası var, tamam mı? Acaba bunlarda ne var? Bugün bunu da inceleyeceğiz arkadaşlar. İlginç bir Japon ya. Şöyle bir göstereyim sizlere nasıl gözüküyor abi. Çok tatlı değil mi? Hakikaten çok farklı gözüküyor. Arkadaşlar bunu üst akvaryumuma koymaya karar verdim. Şu setin oradaki bir karesine koyacağım kardeşim. Ayarı çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar benim merak ettiğim, tabii daha balıklar getirdim. En ilginci bu olduğu için dedim ki abi kanala hemen bunu bir gireyim dedim. Abi lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumunuz ve like'ınız benim için çok ama çok önemli. Gerçekten beni teşvik ediyor. Abi her gün video çekmek kolay bir şey değil. Yine telefonum çalıyor. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Arkadaşlar telefonumuz çaldı. Bir ablamız aradı, mama istedi. Abi onun da mamasını hallederiz. Adam mamasını alacak ama her seferinde beni önden bir arıyorlar. Benim mamamdan gönder, yanlış mama gelmesin diye. Çocuğunu falan gönderiyor. Ben de anlamış değilim arkadaşlar. Vallahi mahalleye yetişemiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok tatlı. İpneler çok farklı arkadaşlar. Birazdan size oranın jel mi yoksa hava kesesi mi olduğunu söyleyeceğim. Göstereceğiz. Bir de bu kardeşlerimizin yerine bir bitki de atalım. Böyle bir şey olamaz kardeşim. Böyle bir balık getiriyorsun. Bitki olmazsa olmaz. Arkadaşlar ben aslında dev orandalar için gittim. Yani o hani kafası büyük. Kardeşim akvaryumda salına salına gezen hani şu red cap oranda olsun. Ondan sonra çaklı şeyler olsun, oranda olsun. Ben onlara gittim kardeşim. Bunları bulduk. Bize dedik ki panik yok. Ben de bunu alırım dedim. Abi ilk defa getiriyorum, manyaklar. Ama kalite kalite arkadaşlar. Normalde bu kese gözün, tamam mı? Sanmayın ki hepsi böyle. Bir gittim şu kadar kafa şey, bu kadar kesesi olan var. Ben bir kese getirmişim böyle balık sallaya sallaya geziyor. Şöyle şöyle geziyor. O yüzden arkadaşlar yani hepsi aynı kalite değil. Kese göz aldığınız zaman ne boyutlar var yani. Ben gittim orada kardeşim cımbızla seçer gibi sizlere seçtim. Abi otobüste gönderim yaparım, bilginiz olsun. Şimdi buna bir hemen bir kova şekli. O zaman arka kameraya geçelim. Hepinizi seviyorum. Like, yorum atın kardeşim. Like'sız olmaz ya. Kardeşlerim şuradan acaba görebilecek miyiz? La oğlum hakikaten farklı bir şey ya. Yani normal bir balık değil yani bu. Normal bir şekilde değil. 2, 4, 2, 4, 6, 7 tane. 2, 4, 6, 8 tane. Evet 8 tane almışım. 2, 4, 6, 8 tane var. Arkadaşlar bunu bir açalım. Hemen kardeşim arkadan bir kova şekli. Yine ben suyu taşırdım bu arada. Kardeşim hiç yani var ya elimizin ayarı yok ya. O zaman da nasıl taşırdım biliyor musunuz bu sefer de? Dibi çekiyorum aga. Kablo şimdi bak hortum şeye çeşmeye bağlı, tamam mı? Ben onu şuraya koymuşum. Anasını satayım tuvalete akmamış. Şuradan böyle akvaryum dükkana geri gelmiş. Yani var ya biraz bize de. Arkadaşlar kovamızı getirdik. Az önce de tanıdığım bir abla geldi. O yüzden kapattım, bir geri geldim. Oğlum bu bizim su var ya hala taşıyor biliyor musunuz? Oradan o su geldi. Bunun altı zaten alçıpan. Alçıpandan böyle bir aktı. Anasını satayım her taraf yine su oldu. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bir gün ben burada boğulacağım ama ne zaman ben de bilmiyorum agalarım. Vallahi arkadaşlar dün dediğim gibi un kurdu videomuz yetişemedi yani. Hakikaten un kurdu videosunu ben saat 2.30'da mı 3'te mi ne yükleyebildim. Arkadaşlar sizlerden vallahi işte bu yüzden like ve yorumlarınızı bekliyorum. Teşvik olsun. Abi anca yetişiyorum. Gittim bunları getirdim. Öyle olunca yüklemesi zor oldu. Şimdi bunu da çekeceğim. Bu videoyu da yarın yükleyeceğim. Bilginiz olsun. Abi yetişmeye çalışıyorum. Vallahi sizlere videoyu yetiştirmeye çalışıyoruz. Şöyle bir atalım. Ama nasıllar? He? Allah çarpsın muhteşemler. Oğlum bu ne? Ananı satayım, müthiş güzel. Oğlum hakikaten güzel lan. Şöyle bir yaklaştırayım bir. Nasıl ama? Çok ilginç değil mi?
Şöyle bir tanesini bir elime almak istiyorum. Arkadaşlar jel var orada. Arkadaşlar jel var. Yemin ederim gittim en büyüklerini seçtim sizlere. Şuna bakar mısınız? Bu ne oğlum? Arkadaşlar çok ilginç. Gözü patlayacak diye ödüm kopuyor. Hakikaten çok farklı bir şey lan. Vallahi sayenizde biz de değişik balıklar görüyoruz. Arkadaşlar dokunuyorum ama anlayamıyorum. Kafam basmıyor. Almıyor yani kafam. İdrak edemiyor böyle bir şeyi. Yani şu an dokunuyorum ama ne hissettiğimi sorarsanız bir şey hissedemiyorum. Ödüm kopuyor çünkü patlayacak diye. Ulan şu turuncu çok daha tatlıymış. Bu ne abi? Ana muhteşem bir şey. Akvaryumda parti var. Ben size söyleyeyim. Akvaryum yanar yanar. Akvaryum yanar. Bu balıklardan sonra akvaryum yanar. Arkadaşlar şurada vatozumuz da var. Kara vatoz. Ondan da getirdim. Yemin ediyorum akvaryum yanar agam. Ben size söyleyeyim. Balık muhteşem ötesi bir şey. Balık muhteşem ötesi. Akvaryumda var ya yanacak. Şuraya arkadaşlar koyu Japon'u da getirdim. Onu da bir dahaki videoda gösteririz. Oradan bir bitki çalacağım. Hemen bu akvaryuma bir şekil yapacağım. Bitkili bir şekil. Arkadaşlar muhteşem muhteşem. Burada red catfish'ler vardı bilirsiniz. Okuttum kardeşim. Kardelen ettim onları. Maşallah diyelim lepistes gibi catfish satıyoruz. Arkadaşlar kış geldi. Bu saatten sonra nasıl olacak bilmiyorum ama otobüs gönderimlerine başlayacağım. Normal kargoyla büyük ihtimalle artık gönderemeyeceğiz. Sıkıntı çünkü kargoda risk var yani. Şu anda hani yaşıyor ama hala risk var arkadaşlar. Şu an için gönderdiklerim yaşıyor. Ama risk. Otobüs candır. Arkadaşlar. Şuna bir bak, şuna bir bak. Akvaryuma gönderiyorum şimdi. Bu ne lan? Dünyanın en ilginç Japonu. Allah Allah ya. Ne düşünüyorsunuz biraderim? He? Ne düşünüyorsunuz? Şimdi bunların stresli olması da normal. Yeni akvaryumlarına alışacaklar. Allah Allah ya. Arkadaşlar çok ilginç ya. Bu ne oğlum? Ama çok kaliteli lan. Yemin ediyorum orada var ya, bunların balonunun 3'te 1'i kadar olan vardı ya. Sorsan onlar da işte ne kese göz derler. İşte balon Japon derler. Ama arkadaşlar orijinali bu. Gel bakayım. Vay anasını.
Çok ilginç lan. Bunlar acaba devasa boylara geliyor mu? Ben şu anda onu merak ediyorum. Vallahi kardeşim çok ilginçler. Dünyanın en ilginç Japonu diyebilir miyiz buna? Yorumunuzu bekliyorum. Buna dünyanın en ilginç Japonu diyebilir miyiz arkadaşlar? Vay anasına vay vay vay. Aa, iki tane turuncum varmış la, ben az önce fark etmediydim. Arkadaşlar muhteşem bir canlı. Gözü patlayacak diye de ödüm kopuyor bu arada. Vallahi ödüm kopuyor. Arkadaşlar bunların var ya daha streslerini falan atması yarını bulur. Yarın böyle daha artık kımıl kımıl yüzmeye başlarlar. Şuna bir bakar mısın ya? Şuna bir bakar mısın ya? Oğlum çok ilginç lan. Çok kalmaz arkadaşlar. Böyle bir balık gelmiş çok kalmaz yani. Hakikaten çok kalmaz. Şuna bak, aşağısını kendi şişirebiliyor. Her nefes aldığında orası şişiyor. Nasıl bir balıksın lan sen? Hayda, müthişler ya. Arkadaşlar böyle bir streslerine bir atsınlar. Biz bu balıkları o zaman izleyeceğiz, o zaman. Durun ben bir aşağıdan şuraya bir bitki getireyim. Bir saniye bir bitki şekli yapalım. Arkadaşlar bitkimizi de saldık. Şunlar bir streslerini atsın, gezmeye başlasınlar. 10 numara 5 yıldız olacak. Burada HP White lepisteslerim var. Ondan sonra aşağısında sağında solunda cüce vatozlarım var. Ondan sonra buraya leopar açacağım. Arovana da burada geziyor. Diyeceksiniz ki Mücahit Reis Arovana neci kardeşim burada kimi tutarsa yesin hesabı. Abi şuna bakar mısınız? Göbeği şişmiş. Küçük ve minnak olduğu için onu buraya saldım. Genetikleri yiyemez ama Danio zebralardan kendine bir kardeşim ekmek arası salam yapıyor yani. Ben size söyleyeyim. Kardeşim resmen kurt kuzuların arasında geziyor. Ey yavrum ey. Arovana'ya bakar mısınız? İki arovanam kaldı. Onu da ben buraya şutladım. Dedim ki gencoların yanında yüzsün, keyfine baksın, takılsın diye düşündüm. Arkadaşlar onun dışında abi şunun tatlılığına bak. Şu pezevenge bir bakar mısın? Bu ne biçim bu? Kardeşlerim camlarımızı sildik. Yalnız şuraya da bir su bastık ama buranın suyu... Kardeşlerim tabi normal dükkan saatindeyiz ya, bayağı bir video bölündü. Zannedersem bir 7-8 defa 10 defa falan bölündü. Bir 20 dakikalık video çekeceğiz, çekemedik. Şimdi sıra neye geldi? Abi leoparlarımıza geldi. Ciddi manada leopar satıldı. Geçenki getirdiklerim de güzel gitti. Oğlum bizim bir kovamız vardı biraderim. Ay darin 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 ana. Kardeşim kovamız nerede? Kovamız bir seyahate çıkmış. Hemen alalım vatozlarımızı. Şöyle yine yerine ayarlayalım. Zaten ısısını falan denkleştirdik. Ne yapalım? Şu telefon şuradan çeker olsun. Ondan sonracığıma hayretle iki kat poşet atmışlar. Normalde biz bunu şehirlere gönderirken yapıyoruz. Bunlar niye böyle bir şey yapmış? Kesin bunlardan biri patlak ya da bir yanlışlık yaptılar. İki tane mi yaptılar? Ne yaptılar? Toptancı arkadaşlar pinti biliyorsunuz mu? Yemin ediyorum ikinci el poşet kullanıyorlar lan. Vallahi ikinci el poşet kullanıyor. Millet parayı böyle kazanıyor lan.
Cidden bak. Biz sıfır kullanıyoruz, adam ikinci el kullanıyor. Bir de dünyanın balığını satıyorlar. Dünyanın malını satıyorlar ama adamlar şey yapmıyor ya. Kardeşim sen de şuradan bir çık. Poşette son gününü geçireceksin şimdi. Arkadaşlar poşetimizi şöyle bir şutluyoruz. Bunu da şöyle. Burada vatoz mu var kirve? İki tane de burada kalmış. Arkadaşlar niye akvaryuma gitmiyorsunuz ya? Evet agalarım, balıklarımızı açtık. Şöyle size bir göstereyim. Arkadaşlar vatoz balıklarımız gelmiştir. <laughs> Bilginiz olsun şekerim. Bunlara haşlama maşlama bir şey yapmayacağım. Direkt olduğu gibi atıyoruz. Niye? Zaten ısılarını denkleştirdik. Akvaryuma şutladım şöyle. Arkadaşlar kara vatoz, bunlara hiçbir şey olmaz. Isısı denkleşsin balığın yeterli arkadaşlar. Çok narin türlerde ayrı konu yapıyoruz ama abi bunlarda sıkıntı yok. Mesela balon göz şeylerde Japonlarda yaptık. Niye? Narin abi. Ama bunlar kara vatoz kardeşim, kara vatoz. Buna hiçbir şey olmaz. Şöyle akvaryumumuzu sallayalım. Kardeşim vatozlarımız gelmiştir. Vallahi millet vatoz istiyordu. Kendi akvaryumlarımdaki vatozları veriyordum ya. Arkadaşlar şöyle biraz eskiden aldığım, elimde büyüyen vatozlarım vardı. Baktım artık millet onları alıyor. Dedim artık bizim bir vatoz getirmemiz lazım. Çünkü vatoz bize de lazım yani ha. Şimdi bizim bunları sağa sola da dağıtmamız lazım. Akvaryumlara şöyle bir şut ederiz. Bak şuraya da cüce vatozlar geldi. Onları çekemedim ama şurada siyahı var. Şurada albino düzü var. Vallahi sağda solda vatozlarımız var aslında da. Bak orada da mesela bir vatozumuz var. Şöyle bir yakınlaşma şekli yapalım. Orada camı emcüklüyor. Ondan sonra arowanamız kardeşim Danya zebraların içerisinde bir genetik tetra edasıyla çaktırmadan çaktırmadan geziyor. Keyfi yerinde, göbek şiş. Artık akşam ben eve gidince kimi yiyor, kimi gondikliyor ben de bilmiyorum ama kardeşimizin keyfi yerinde. HB White'larımız var kardeşim. Hepsinin keyfi yerinde. Rahat rahat takılıyorlar. Herkesin morali motivasyonu yerinde. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Arkadaşlar hele bunlar bir streslerini atsın, yüzmeye bir başlasınlar var ya. Deli olacak, deli. Gerçekten güzel olacaklar. Arkadaşlar şu batlarımıza da bir yem atalım. Yalnız oğlum buraya hızlı su bastık ya. Gerçekten buraya biraz hızlı su bastık. Şuranın bir suyunu bir durdurayım, yeter artık. Arkadaşlar suyu durdurduk. Hemen şöyle bir un kurdu yapacağım cikletlerime. Abi balıklar yesin de bir canlansın, kendilerine gelsin. Yavru vermeye devam etsinler. Şöyle bir göstereyim. Gelin çocuklar, gelin çocuklar. Arkadaşlar balıklarımızı beslememiz lazım. Besleyelim ki yavru versinler. Bol bol yavru gelsin. Ondan sonra kardeşim onları okutalım, yolumuzu bulalım. Yalnız su da cam gibi parlıyor ha. Biraz daha kardeşim, biraz daha. O yeter mi lan? Şuna bakar mısınız? Yiyin koçlarım benim, yiyin.
Arkadaşlar paramparça diyorlar, paramparça. Onlar da bayılıyor, onlar da biliyor ağzının tadını. Ne oldu kardeşim? Böyle yiyorlar yiyorlar. Ondan sonra ağızlarda yavru dolu. Nerede benim şimdi hamile balığım? Sarı prensesim var, beyaz prensesim var ağız dolu olan. Bir grasekim de var ama şu anda herhalde tenhalarda saklanıyorlar birader. Abi şuna bir bak ya. Şuna bir bak. Vallahi bunlar yiyince benim keyfim yerine geliyor. Şimdi şunlara da normal yem verelim. Normal sattıklarımıza kardeşim. Eğer açabilirsek kovamızı. Arkadaşlar sattıklarımıza Sera Diskus, Sera Nature. <laughs> Ondan sonra kendi baktıklarımıza un kurdu kardeşim. <laughs> Resmen ayrımcılık var lan burada. Arkadaşlar burada nasıl yapacağız? Buradan şuradan döksem yeterli olur. Orada da dişi balıklarımız var. Aslında şuraya da bir... Oğlum balık kalmadı ha bizde. Ciddi söylüyorum. Yavruluklar falan hep bomboş. Sadece şu yavruluğumda kuluçkamda var o kadar arkadaşlar. Şuralara şöyle bir atayım. Tamamdır. Ondan sonra orayı besledik. Başka nereye verelim? Arkadaşlar şöyle şuraya da atalım. <laughs> Acaba arovana yer mi kardeşim? Arovana yese de balıklarımız bir nefes alsa ya. Yok birader yok. Arkadaşlar bunları atmayacağım. Bunlar şimdi yoldan geldiler. İthalatla geldikleri için bunlar şu anda yemezler. Bunlara yarın atarız. Şimdi atıp da sularını bulandırmayalım. Ondan sonra HP White'ların keyfi yerinde. Herkes yiyor. Kardeşim yiyin koçlarım yiyin. Şu garibanlara da biraz verelim. Ucuz Japon kardeşim. <laughs> Ucuzluğun adresi. Şunları şöyle atmaya devam edelim. Abi müthiş ya. Ama Arovana'nın bir göbek şişik ha. Yani bu kirven birine bir selamun aleyküm demiş ama kime demiş ben de merak ediyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar bu arovanlar geldi geleli ben daha yem yediklerini görmedim biliyor musunuz mu? Hep bir balığı tenhada yiyorlar ama öyle yani. Hep birini bir tenhada yiyorlar. <laughs> Bak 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 <laughs> burada ne var? Yavrum ey. <laughs> Kardeşim akvaryumumuz gerçekten çok ilginç bir hal almadı mı? Neler var neler. Şuna bakın, kış gelince biz. Arkadaşlar az kalanları birleştirdim. Abi müthiş ya. Tamam yeteri kadar yemimizi attık. <laughs> Vallahi adam bunların yanında yem yemeye alıştı ha. Vallahi bak orada diskus miskus yiyor kardeşim, bak o tövbekar olmuş ha. O kötü yollara bırakmış. Adam bildiğiniz tövbekar olmuş ya. Agalarım ben artık ufaktan kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Lütfen like yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Abi daha güzel balıklarda görüşmek üzere diyeceğim. Daha güzeli mi var kardeşim? Ben niye görmedim? Daha güzeli varsa. Muhteşem. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.